Herkese merhaba. E, hayatın en büyük öğretisi ne yazık ki ne yazık ki acıyla oluyor. E, acı olmadan, üzüntü olmadan e, biz bir şeyleri maalesef öğrenemiyoruz. Ama problem şu ki öğrendiklerimizi de e, çabuk unutuyoruz. Yani acı geçince e, öğrettikleri de gidiyor. Ben dilerim ki öğrenmemiz gerekenleri öğrenir. Bu acının e, bize yaşattığını başkalarının ve bizim de dahil olarak yaşamamamız üzere tedbirleri almamız olur. Ee, bu konuda umudum var mı? Açıkçası yok. E, çünkü biz her şeyi çok çabuk unutan, e, hani bana dokunmayan yılan bin yaş yıl yaşasın diyebilme potansiyeli çok olan, üzüntüden, acıdan, sıkıntıdan e, kendi odağımızı değiştirerek hayattan daha keyif alma, haz alma kısmını e, biraz daha hayatımızda e, çekerek, bu alana kayarak mevcut olan durumdan e, kaçmayı daha çok tercih ediyoruz. Yani hayatın koskocaman bir gerçeği var. Hepimizin başına gelecek şey olan ölüm. Böyle bir gerçekten bile biz kaçıyoruz ve sanki hiçbir gün ölmeyecekmiş gibi de yaşayabiliyoruz. Şimdi ben konuyla ilgili çok fazla uzatmadan bugüne kadar ki gökyüzünde e, ay düğümlerini biliyorsunuz çok çok önemsiyorum ve Dersin Tersin diye bir kitaba da hazırlanıyorum. E, bu kitabın içeriği çok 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 derin, e, çok fazla araştırmalar var, yaşanmışlıklar var. E, oldukça üzerinde çalıştığım bir kitap. Şimdi bu e, ay düğümleri değiştiği zaman e, ben e, demiştim ki birçok videomda, aman hani ben bunu söylemiştim, şöyle demiştim, böyle demiştim, birçok konuşmalarımdan tutup da buraya paylaşmak istemiyorum. Ama çok net beklediğim bir şey vardı. E, toprak, boğa yani e, ve orada Uranüs burada yıkıcı. Zaten tüm meslektaşlarım, tüm bilim insanları bu depremle ilgili olasılıkları söylüyordu. Ben de akrep kanadında akrebin öyle çok e, mütevazi davranmadığını, e, akrebin çok yıkıcı bir enerjisi olduğunu ve toplu toplu ölümlerin ve özellikle çocuklar üzerinden konuşmalarımızın ve gündemimizin halkın böyle afiş afiş görüp göz önünde seyredeceğimiz, izleyeceğimiz olayların çok olacağını defalarca anlattım. Defalarca anlattım. Bunun nerede, nasıl olacağı kısmı içinde aslında Dolunay'dan sonra da gene çektiğim videoda beklenmeyeni bekle başlığı altında yazmıştım. Şimdi e, bunu mıştımların dışında şu anda da hala diyoruz ki biz deprem ülkesindeyiz e, ve Biz bir takım şeylere uyanmadıkça, biz bir takım konularda toplu olarak bir şuur, bir bilinç kazanmadıkça her şey olmaya devam edecek. Biz ta ki olana kadar. Ee, ilk önce şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi üçün, e, Nisan ve Mayıs ayından sonra gündemimiz göç sorunu olacak. Yani göçmenlerle ilgili konular, ülkeler arası bir kaos ve konuşmalar, e, buradaki verilmesi gereken kararlar, halkın reaksiyonu, e, yönetimin bu konuyla ilgili yaptırımı bizim çok fazla gündemimiz olacak. Bunu da bir kenara bıraktıktan sonra şimdi ayın yirmisinde pazartesi günü saat on sıfır beşte İstanbul'a göre çıkarttığım haritada Balık burcunda bir süper yeni ay var. Ee, bu yeni ay zamanları ve dolunay zamanlarının hayatımızda etkilerinin çok fazla olduğunu biliyoruz. Tutun ki işte beş Şubat'ta gerçekleşen Aslan Burcu'ndaki dolunay ve sadece dolunay değil, yani gökyüzünde işte Satürn'ün, Uranüs'ün, işte sabit yıldızın birbirine olan etkileşimi gerçekten çok sertti. Şimdi bu yeni ay nedir ve aslında bize ne anlatıyor? Yeni ay sıfır bir derecede e, ve Neptün'ün, Venüs'ün anaretik açıda dediğimiz balıkta olduğu bir durum, bir e, pozisyonda gerçekleri görmek konusunda zorlanabileceğimiz. Ama tüm bunlar olurken iyimserlik ve merhamet enerjimizin çok yoğun olduğu ve bazı kararları yanlış verme olasılıklarımızın olduğu bir yeni ay olacak. Gökyüzünde Koç burcu yükseliyor ve Koç burcunda da anlık haritada bir stelyum var. E, bizim harekete geçmek, harekete geçip bir şeyler yapmak ama boşa küre çekmeyi de anlatıyor. Çünkü Mars İkizler burcunda. E, ben biraz daha tekniğin dışında ayın on dokuz, yirmi, yirmi bir ile ilgili gökyüzünde bu kadar e, iki uçta olan enerjinin bizi de iki uçta bırakacağını, toplumsal ve sosyal olaylarda gerçekleri görmek konusunda zorlanacağımızı, bir takım sular, e, içme suları, bağışıklık sistemiyle ilgili durumlar, sorunlar, e, bunun dışında e, bir takım zehirlenmeler kısmının bu yeni ay zamanında etkili olma ihtimalini yoğun düşünüyorum. Ve benim birazcık tedirgin olduğum Uranüs'ün hem Lilith'le hem Merkür'le sabit burçta bir karesi var. Bu da, bu da e, gökyüzünde e, Deprem bölgelerinde biraz daha böyle birkaç şehri içine alma olasılığı olan bir sarsıntı ihtimalini de aklıma getirmiyor değil. Bireysel olarak hayatlarımızda iletişim, ego, dağınık bir enerji, gerçekleri görememek e, ve harekete geçmek. Böyle hani klavyede bol bol atıp tutup yazıp ama gerçekte ne olduğunu gözden kaçırmak çok çok etkili arkadaşlar. Ama bu e, yeni ayın öyle de böyle de özellikle ve özellikle balık hafızalı olmayalım. Yaşananları, yaşatılanları unutmayalım. Gerçekleri her ne kadar korkuyor olsak da, e, bize yaptırımı ne kadar çok, fazla da olsa biz yarınımızı kurtarmak için bugünümüzden önlemler alalım. Gökyüzü o kadar çok şey anlatıyor. Gökyüzünü bırakın, hayat o kadar çok şey anlatıyor ki anladığımız kadar var oluyoruz. Anlamadığımız alanlarda kurban oluyoruz. Ee, balık kurban, kendine acıma, e, kendine acındırma, merhamet duygumuzun sömürülmesi, gerçekleri görememe. Lütfen bakın göç diyorum. Ee, bu konuyla ilgili olaylar, müdahaleler, gelişmeler, sınırlar çok etkili olacak. Lütfen, lütfen, lütfen toplumsal bir şuur e, ve uyanık olma haline geçelim diyorum. Hoşça kalın.